Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çizim yaptığımda en çok kullandığım kalemlerim, favori ürünlerimi göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle bu taraftan başlayalım. Burada bir tane çizim kitabım var. Bu gerçekten çok iyi. Ve bir tane çizdiğim resmi göstereyim hemen. Burada çok güzel bir çizdiğim resim var. Çizdim. Sonra da boyadım. Bunları çizdim. Boyamaya geçiyorum. Böyle bir tane. Evet arkadaşlar, böyle bir tane kitap. Arkasını göstereyim. Arkadaşlar arkası da bu şekilde. Hemen burada bir tane şey var. Burada bir tane şey var. Bunu bilmiyorum. Cımbız gibi bir şey, böyle pembe. Adını unuttum. Bir tane de burada kırmızı var. Böyle iki tane bundan. Bir tane mor sulu boyam var bu şekilde. 12 renkler. Böyle içinde şey var, fırçası var. Böyle mor. Bir tane kapı yazan yeşilli bir tane kalem kutum var bu şekilde. Hemen içini göstereyim. Burada bir tane Galatasaraylı, bunun altı da var. Galatasaraylı böyle kurşun kuru boya gibi bir tane kalem. Böyle çıkıyor bunlar. Bir tane Faber-Castell'in mor. Bir tane Faber-Castell'in arkadaşlar mor bir silgisi var bu şekilde, morlu siyah. Açayım. Burada bir tane silgisi var küp şeklinde. Altı da böyle açacak. Sonra bir tane uç var. 07 böyle pembe. Sonra bir tane mor bir tükenmez kalemim var. Böyle bir şekilde. Bunlar çok güzel gerçekten. Bu benim favorim. Favori kalemim. Bir tane tükenmez mor gibi böyle pembe gibi bir tane tükenmez kalemim var. Bir tane ise şöyle bir tane arkadaşlar yeşilli böyle bir tane kalemim var. Böyle ucu baya bir kalın. Böyle bu şekilde bir tane kalemim var. Böyle keçeli gibi. Bir tane ise böyle Studi'nin kurşun kalemi var 2B böyle parlak renkte. Bir tane ise böyle morlu bir tane tükenmez kalemim var. Bir tane ise böyle Stabilo'nun pembe Eco'nun kurşun kalemi var pastel renklerinde. Böyle bir tane böyle Faber-Castell'in çizim kalemi var arkadaşlar. Hemen diğerini göstereyim. Ensalı kalem var. Kurşun kalem böyle bu şekilde ensalı. Prozne. Bir tane turuncu üçlü kalem var bu şekilde. Arkadaşlar bir tane Semiroda'nın kurşun kalemi var böyle su yeşilli.
Arkadaşlar bir tane ise Faber-Castell Icon kalemleri var. Böyle su yeşili renk, turkuaz gibi. Böyle bu var. Bitmiş arkadaşlar. Böyle bu kadar kalemlerim var. Hemen bunları doldurayım. Arkadaşlar bu kalem kutu bu şekildeydi. Hemen sarı kalem kutuya geçelim. Böyle okulda veriyorlar böyle kalem kutuları, biliyorsunuz ki küçükken bana vermişlerdi. Bunun içinde böyle Faber-Castell keçeli kalemler, bir de şöyle yuvarlaklı kalemler var. Böyle bir şekilde böyle keçeli kalemler var yani. Böyle bunlar da bu şekildeler. Hemen şu yeşile geçelim. Hemen açalım. Böyle arkadaşlar içinde böyle tahta kalemlerim var kullandığım. İşte böyle kırmızı var. Bir tane Adelin var. Bir tane bunlar var. Böyle BİM'de satılıyorlar. Bir tane böyle var. Böyle var arkadaşlar. Bunları burada böyle tahta kalemler var işte. Hemen koyalım. Burada işte kurşun kuru boyalarım var. Fatih'in boya kalemleri var. 24 renkli. Böyle bu şekilde kuru boyalar var. Burada bir tane şey kalemleri var. Yumurtlayan kalemler. Göstereyim. İki tane şöyle kırmızı var. Bunlar aynı ama bir tanesinin kapağı kayboldu maalesef. Böyle. Bir tanesi mor var. Bunlar yumurtlayan kalemler arkadaşlar. Böyle kutusu da şeffaf bir renk tercih ettim. Bir tane ise burada böyle bir tane yüz boya kutusu vardı. Onlar bittiği için değerlendirmek istedim. O yüzden içine bunları koydum. Burada bir tane silgim var bu şekilde. Burada bir tane nazar boncuğum var. Burada turuncuyla yeşili bir tane kalemim var. Dediğim gibi yine kuru boya gibi bir tane de açacağım var. Sarı bir renk. Şimdi kapatalım.
Burada.
Arkadaşlar şimdi bu tarafa geçelim. Burada da bir tane çizim kalemim var. Çok güzel. Bunu da çizimlerimi yapıyorum. Böyle bir şekilde çizimler yapıyorum. Bu da gerçekten çok güzel. Bunu da benim favorim. Bu da benim favorim. Böyle terli bir tane defter. Böyleydi arkadaşlar. Burada da bir tane böyle yaptığım taşları boyamıştım. Şelaleden toplamış. Burada üstü böyle kareli morlar var. Bunu ben kendim yaptım. Bu normal böyle bir tane şeydi. Kaptı kalpli ama ben bunu güzel bir şey yaptım. Değerlendirdim. <clears throat> Burada bir tane mor kareler var.
Burada kırmızı bir tane kalp var. Arkadaşlar bunun böyle işte üstünü karelerle mor kareler yaptım. Dediğim gibi değerlendirdim. Üstüne kırmızı kalp yaptım. Böyle diğer etrafında simli kahverengi diye boyadım. Altını kahverengiyle kalp oluşturmaya çalıştım. Yani bu şekilde bir şey yaptım. Açıyorum hemen içini. Burada böyle bu renk bir tane pembe, bir tanesi arkası suyu yeşilli. Böyle gökkuşaklı. Bunlar normal taştı arkadaşlar. Ben bunları boyadım. Şelaleden topladım dediğim gibi. Burada böyle uğur böcekleri gibi bir şey var. Bunları ben boyadım. Böyle boyadım. Böyle bu şekilde boyadım. Bu şekilde boyadım arkadaşlar. Böyle noktalar yaptım. Bunları da kuru fasulyeleri boyadım arkadaşlar. Böyle bir tane daha varmış büyükten. Böyle kuru fasulyeleri boyadım arkadaşlar. Rengarenk. Fasulyeleri boyadım böyle. Rengarenk yaptım. Hemen içine koyalım bunları. Evet. Böyle bu şekilde. Arkadaşlar bunu hemen böyle gösterdim bu şekilde. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.